Alo, 10 dakikaya yukarı gel. Sorma, bir sürprizim var, gel işte. Ne oldu? Nutkun tutuldu değil mi?
Yok ya, bence bir numarası yok. <laughs> Tamam, tamam şaka yaptım. Benim için mi yaptın?
Yok. Başka bir erkek için yaptım. Ege döndü. Döndü de durumlar çok kötü. Okuldan atılmış. Deliye döndüm tabii. Gönlünü almak için de bunu yaptım.
Öyle mi? Üzüldüm.
Ama bir de iyi haberim var.
Dedene evlendiğimizi söyledin, o da mutluluktan havalara uçtu değil mi?
Taşınmaktan vazgeçti. Burada yaşamaya devam edeceğiz.
Buna yaşamak denirse tabii.
Ne oldu ya, sevinmedin mi?
Bu yeni bir haber değil ki. Zaten gidemeyeceğini biliyordum. Yani kocanı bırakıp nereye gideceksin ki? O sıkar biraz.
Anlayamadım. Ben istediğim zaman istediğim yere giderim.
Öyle mi? Dene istersen.
Ne yaparsın?
Hiçbir şey.
İşte şimdi çok gözüm korktu. <laughs> Ne oldu ya? Şaka yaptım. Alo. Şaka yaptım.
Gider misin gerçekten?
Bu kadar mı korkuyorsun gitmemden? Daha kaç kere gidememem lazım? İleride ne olur bilmem. Ama şu an senin olmadan hiçbir yere gitmem ben. Gitmem.
Söz mü?
Bu aşamaya geçtiğimizi düşünüyorum.
Peki. Ben gidersem peşimden gelir misin?
Bir düşünürüm.
İyi. Yarına kadar vaktim var. Düşün o zaman.
Ne demek o?
Ben balayına gidiyorum. Gelmek istersen gelirsin benimle.
Ya sen delirdin mi? Dedem tepemde, Ege okuldan atılmış. Şu an hayatta olmaz.
İnci sadece bir gün. Her şeyi geride bırakıp yanımıza birbirimizi alıp gideceğimiz tek bir gün.